Rüyada bal arısı görmek, hayatın her alanında verimlilik kazanılacağına, kişinin çabasının karşılığını hem maddi hem de manevi anlamda fazlasıyla alacağına işaret eder. Arının çalışkan doğası, rüyayı görenin emeğinin boşa gitmeyeceğini ve bereketli bir döneme gireceğini simgeler. Maddi rahatlamalar, hayırlı kazançlar ve gelecek planlarının sorunsuz ilerlemesi, bu rüyanın genel anlamlarını oluşturur. Rüyada arı görmek, geçim sıkıntılarının sona ereceği, refah düzeyinin yükseleceği ve rızkın artacağına delalet eder. Aynı zamanda bu simge, kişinin çaba sarf ettikçe daha büyük imkanlara kavuşacağına, yaşam kalitesinin yükseleceğine ve zamanla daha rahat bir hayata adım atacağına yorumlanır. Eğer rüyada arı sokması yaşanıyorsa, bu durum rüya sahibinin karşısına çıkacak ve hayatında olumlu dönüşümlere sebep olacak bir kişiyle karşılaşacağını gösterir. Bu kişi, kazanç kapılarını aralayacak, yeni fırsatlar sunacak ve rüya sahibini bulunduğu yerden çok daha iyi bir noktaya taşıyacaktır. Rüyada arı öldürmek, yanlış kararların ve aceleyle atılan adımların getireceği pişmanlıklarla ilişkilendirilir. Özellikle iş ya da özel yaşamda yapılan hatalı tercihler sonucunda bazı zararlara uğranabileceğine işaret eder. Bu durum, ahlaki ikilemlerle de bağlantılı olabilir. Rüyada arı kovanı görmek, bir birlikteliğin başlangıcına veya mevcut bir ilişkinin güçleneceğine dair hayırlı bir işarettir. Rüya sahibi, güven duyduğu biriyle kalıcı ve anlamlı bir yolculuğa çıkabilir. Bu rüya aynı zamanda evlilik ya da uzun süreli bir ortaklık anlamına da gelebilir. Bal ve arı birlikte görüldüğünde ise maddi kazançların artacağı, şans kapılarının aralanacağı ve bolluk içinde bir yaşamın mümkün olacağı anlamı çıkarılır. Bu tür bir rüya aynı zamanda yeni gelir kaynaklarına ulaşmak ve mevcut işleri büyütmekle de ilgilidir. Bal arısı, kimi zaman iş dünyasında yükselen, disiplinli ve çalışkan bir erkeği temsil eder. Bu kişi, işine tutkuyla bağlı, planlı çalışan ve asla tesadüflere yer bırakmayan biri olarak betimlenir. Hem başarıyı hem de tevazuyu aynı anda taşıyan bu figür, rüya sahibinin hayatına yön verebilecek güçlü bir karakteri işaret edebilir. Eğer rüyada bal arısı ailesi ya da sürüsü görülmüşse, bu durum kişinin ailesiyle birlikte refah içinde bir hayat süreceğine, bol kazanç ve huzurla geçen yılların onu beklediğine yorumlanır. Rüyada bal arısı öldürmek, telafisi zor bir hata yapılacağına ya da topluma faydalı birinin yokluğuna işaret eder. Bu rüya bazen kişinin kendi eliyle bir fırsatı heba etmesi anlamına da gelir.
Bal arısı tarafından sokulmak ise sözleriyle can yakan, gerçeği saptırarak zarar vermeye çalışan kişilere dikkat çekmek için görülmüş olabilir. Bu rüya, dil yarasının bazen fiziki acıdan daha ağır olabileceğini hatırlatır. Rüyada bal arısı kovanı görmek, aile içi huzura ve eşler arasındaki anlayışa vurgu yapar. Aynı zamanda bu görüntü, zenginliğe ve mal birikimine de işaret edebilir. Rüya sahibi için bolluk dolu bir dönem kapıda olabilir. Rüyada bal görmek, kişinin hayatına bolluk, bereket ve şans getirecek büyük bir fırsatla karşılaşacağına delalettir. İşlerin yoluna girmesi ve beklenmeyen bir kazancın habercisi olan bu rüya, gelecek günlerin aydınlık geçeceğini müjdeler. Bal yemek ise, kırgınlıkların sona ermesi, uzun zamandır beklenen kavuşmaların gerçekleşmesi ve kalpteki bir yaranın kapanması anlamına gelir. Bu rüyayı gören kişi, iç huzura ulaşacak ve ruhsal olarak bütünlenme yaşayacaktır.